Bir kez daha hoş geldiniz. Saatler yirmi bir otuz oldu. Şans merkezimizdeyiz. Canlı yayında. Mutlu Ulusoy ben. Çılgın Sayısal Loto çekilişimizi birazdan makinemiz sizler için gerçekleştirecek. Bizler çekilişlerimizi Milli Piyango heyetimiz ve noterimiz huzurunda gerçekleştiriyoruz. Kendileri de bizimle. Öncelikle onları size takdim etmek isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Korhan Özgüder, Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Mustafa Pan, Beşiktaş yirmi altıncı Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt. Evet, Çılgın Sayısal Loto yenilendi. Birazdan sizlere bilgilendirmeleri aktaracağım. Büyük ikramiyeyi açıklayacağım. Ancak öncesinde Milli Piyango heyetimize ve noterimize dönmek isterim. Efendim, çekilişimizi başlatabilir miyiz? Teşekkür ediyorum. Evet, noterimiz hazırlıklarımızın tamam olduğunu söyledi. Peki nedir canlı yayın öncesinde yapılan hazırlıklarımız? Çekilişimize başlatabilir miyiz efendim? Başlayabilir miyiz? Bir kez daha onayınızı almak isterim.
Çekiliş.
Teşekkür ediyoruz. Evet, tüm hazırlıklar tamamlandı. Bizler çekilişlerimizi Milli Piyango heyetimiz ve noterimiz huzurunda gerçekleştiriyoruz demiştik. Bizim makinelerimiz Dünya Piyango Birliği sertifikalı ve son teknolojiyle üretilmiş makineler. Canlı yayınımız öncesinde hem makinelerimiz hem de toplarımız Milli Piyango heyetimiz ve noterimiz tarafından kontrol edildiler. Şu anda çekilişe hazır halde büyük ikramiyenin açıklanmasını bekliyorlar. Evet, büyük ikramiye Çılgın Sayısal Loto'da yetmiş yedi milyon iki yüz on bir bin dört yüz altmış beş T L bu akşam. Çılgın Sayısal Loto yenilendi. İkramiyeler katlandı, kategoriler arttı. beş artı bir kategorisi eklendi. yetmiş yedi milyon iki yüz on bir bin dört yüz altmış beş T L için altı bilmeniz gerekiyor. beş artı bir bildiğinizde, beş, dört, üç ve iki bildiğinizde de ikramiye kazanma şansına sahipsiniz. Ee, şimdi bol şans dilemek istiyorum tüm Türkiye'ye. Çekilişimiz başlasın efendim. Çekilişin tüm detayları şeffaflıkla ekranlarınıza yansıyacak. Toplarımız an itibariyle kürenin içerisinde. altı artı joker yedi şanslı numarayı sizler için makinemiz belirleyecek. Her pazartesi, çarşamba ve cumartesi yirmi bir kırk beşte T V sekiz ekranlarında Seda Sayan'ın sunumuyla Çılgın Sayısal Loto heyecanını yaşamaya devam ediyoruz.
Canlı yayında ilk şanslı numaramızı öğrenmeye çok yakınız. elli beş. elli beş bu akşam Çılgın Sayısal Loto'da makinemizin sizler için belirlediği ilk şanslı numara oldu. yetmiş yedi milyon iki yüz on bir bin dört yüz altmış beş T L büyük ikramiye. Bakalım ikinci şanslı numaramız hangi numara olacak? sekiz. sekiz ikinci şanslı numaramız oldu. Çekilişin tüm detayları şeffaflıkla ekranlarınıza yansıyor. Aynı zamanda çekilen şanslı numaraların takibini de ekranlarınızdan sürdürebilirsiniz. Şu anda ekranlarınızda makinemiz üçüncü şanslı numarayı belirlemek için toplarını karıştırdı. Üçüncü şanslı numarayı da öğrenmeye artık çok yakınız. otuz dokuz. Çılgın Sayısal Loto'da doksan topumuz var. Makinemiz toplarını yeniden karıştırıyor. altmış bir. Dördüncü şanslı numaramız oldu. Sıra geldi beşinci şanslı numaramıza. Dünya Piyango Birliği sertifikalı ve son teknolojiyle üretilmiş makinelerimiz şanslı numaraları sizler için belirlemeye devam ediyor. yetmiş yedi milyon iki yüz on bir bin dört yüz altmış beş T L büyük ikramiye ve yedi. Beşinci şanslı numaramız yedi oldu. Çılgın Sayısal Loto'da büyük ikramiye için altı bilmeniz gerekiyor ve sırada altıncı şanslı numara var. Ardından da bu akşam Çılgın Sayısal Loto'da Joker numarayı öğreneceğiz. yetmiş iki. Altıncı şanslı numarada makinemiz tarafından belirlendi. Ve toplar son kez karışıyor. Sıra geldi Joker numaraya. Büyük ikramiye için altı, beş artı bir kategorisi eklendi Çılgın Sayısal Loto'ya. beş, dört, üç ve iki bildiğinizde de Çılgın Sayısal Loto'da ikramiye kazanma şansına sahipsiniz. Ve altmış. altmış bu akşam Çılgın Sayısal Loto'da Joker numaramız oldu. Makinemiz altı artı Joker yedi şanslı numarayı sizler için belirledi. Hemen çekilen şanslı numaraları sizlere bir kez daha aktarmak isterim. yedi, sekiz, otuz dokuz, elli beş, altmış bir yetmiş iki, Joker numarada altmış oldu. Evet, yetmiş yedi milyon iki yüz on bir bin dört yüz altmış beş T L çılgın sayısal lotoda büyük ikramiye. Makinemiz şanslı numaraları belirledi. Şu anda ekranlarınızda göreceksiniz. Jüri üyelerimiz de tutanakları ve evrakları imzalıyorlar. Çekilişin kapanışını gerçekleştirmekteler. Evet, çılgın sayısal loto heyecanını her pazartesi, çarşamba ve cumartesi akşamları T V sekiz ekranlarında yirmi bir kırk beşte Seda Sayan'ın sunumuyla yaşamaya devam ediyoruz. Yarın akşam yirmi bir otuzda Süper Loto heyecanı yine Şans Merkezimizde canlı yayında sizinle olacak. Sevgili Nilüfer Batur Şans Merkezi'nde sizlere eşlik edecek. Sizleri burada ağırlamak isteriz. w w w nokta sisal sans nokta com'a girip seyirci olun bölümündeki formu doldurmanız yeterli. Sadece on sekiz yaşınızdan büyük olmalısınız. Tekrar görüşmek dileğiyle efendim. Şimdilik hoşça kalınız.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online nokta com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki Q R kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online nokta com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.